Alma.
<laughs> Aldım aldım.
Vallahi alma.
Şimdi Mehmet abi kuşlarını bize kimin neyin nesi olduğunu söyler misin?
Yok o kadar derine giremem.
Girersin girersin.
Niye giremem?
Nes nesli nerede geliyor?
Niye giremem?
He?
Kapat söyleyeyim sana. Sana. Bu damızlığımız, belimizin kralı bu işte.
Bu mu? Altı beyaz.
Dişi Müslüm abiden, Müslüm Sıraç Akkapı'dan, erkek Adana'dan, Yamaçlı tarafından.
He. He.
Bu bizim kral kapıcılığımız, anay babaya e, atmacaya verdik sağ olsun.
Cülüğü var abi sanki.
O cülük e, bizim şeyin cülüğü abi. Bunu altı beyazın cülüğü.
Altı beyazın mı? Hey maşallah ne güzel vermiş.
Onu şey diye altına koydu. Kendi cülüğünü öldürdü.
Ee,
Aha iki kardeş.
hey maşallah ne güzel renk vermiş şöyle.
Bunlar. Aha bu üçü bunu uçuruyorum. Havayı uçursaydı.
He Serkan abi. Hey maşallah. Üç kardeş he.
Üçü kardeş, o büyükleri.
Ee,
Anne de baba bu işte. Bundan devam ettireyim Allah nasip ederse.
İnşallah.
Hepimize de geçecek.
İnşallah. Hey maşallah. Ana babanın ortasını vermiş he.
Ya işte ikisinden almış.
İkisinden almış. Fizik babayı almış ama.
Ya fizik babadan almış, burunlarından almış.
Baba baba cülük de mi yetti?
Yemin ediyorum. Böyle bir gidiyor. Yani ben kafamı elime koyuyorum parlağa çekerken. Ne olursun diyorum batmasın, e, derine gitmesin.
Ölmesin ha. Bunların renkleri harikaymış ama.
Ser Serkan abiye buradan kuş almaya geldik bugün.
Efendim. Alo. Efendim.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Vallahi ne misafirin geldi işte arkadaşlar.
Kuşlar güzel. Kafes de güzel.
Sen içeride garajın içinde.
Arkadaş da güzel. Daha ne olsun? <laughs>
Tamam ben salatayı yaptım da şey kaldı. Kardeşime teslim edecek. Baba bu.
Babayı mı?
He. Ee,
Ana orada mı?
ana da bu.
Bir taraf Reyhanlı mı abi?
Bir taraf reyhanlı.
Ha, anasını diyorum.
Anası burada.
Bak erkek ötmeye başladı. Bak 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 bak.
Bu erkek.
Ee,
O er, şu, şu bence şu yüzde
Görüyor musun bak çatal kuyruk diyorlar ya.
ee.
doksan dişi kardeş.
O mu abi?
Bilmiyorum ama bilmiyorum şu.
Evet o. Ama bak hele.
Şöyle şeyli var ya, çaparlar.
Küpeli olan. Yo vermiş abi, bir iki haftaya toplar o.
Yani bir haftaya var. Toparlar. Bu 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 top sende bunun şeyi.
Onu götürürük abi ya.
Abi dediğim gibi işte bunlar hep.
Mehmet abinin sistemi on numara. Gözler on numara.
Şeyi çok güzel yapmış.
Ee, vallahi yuva çok güzel.
Tam duvarı kapatmış.
Bunu Allah razı olsun kardeşimle beraber yaptık bizim birader.
Burada da bakıcılar var.
Orada bakıcılar var aynen.
Burası da acil
Postanı da çek.
Eczane.
acil müdahale yeri.
Eczane olur.
He abi?
Orada yok yok, onlar daha hiçbir şey. Onlar e, asıl depo içeride. Öndeki dişi teki. Böyle kapat bak. O hasta bir dolap manyağı. Kanat yok ha. Hiç fark ediyorsunuz mu? Bak bakamıyorlar. İnşallah konmaz. Geç.
Tüy, kuşlar tüyde abi.
Abi yani
Ama zamanı ha.
bak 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 ya belli ediyor. Bak göt verene bak, oraya bakıyor bak.
Ha nereye bakıyor?
Karşıya bakıyor bir Ya hiç sorma şu.
Aşağı mı? Nereye? Şuradan mı? Dur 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 dur. Dur abi dur.
Konma lan. Heh tamam. Abi bak sizinkilerin en sonu bu.
Abi kuşları bize anlatır mısın?
Kardeş kuşlara ne anlatayım? Hava bozuk, şey bozuk. Nasıl diyeyim ben sana?
Belgesel çek.
Ulan videoya çek, Allah senin hayrını versin.
<laughs> Abi şimdi sen Almanya'nın neresinde bulunuyorsun?
Burası Lengerich abi. Osnabrück'e yirmi kilometre.
Osnabrück'e yirmi kilometre.
Top sende Vedat.
Tamam abi. Kuşları izledin mi Serkan abi? Üç tane attı. Üçü de cülük Mehmet abi. Almanya'dan Mehmet Soruç abi ziyarete geldik.
Kargalar da orada döne geliyor. <laughs> Sanki şey gibi.
He?
Kargalar da diyorum orada döne geliyor. <laughs> Sanki normal şey gibi yemin ederim.
Abi burada kargası, martısı Avrupa'da, bir de alıcısı çok meşhur.
Ya o alıcı var ya kaybın içinden geldi ya.
Ee, bugün müsevveti yemedik.
Abi emin değil.
İşte düştüler oğlum. En nefret ettiğim şey.
doksana mı gitti?
Ha buradalar bak, yerine geldiler işte bak.
Ha.
Çamaşır var önünde de Allah kahretmesin. Ha bak abi o güneşin arkasından bir bakıyorsun ki atmaca parlamış. Çekiyor görüyor musun?
Ben kuşları görmüyorum ki, kör etti beni.
Allah ben yukarı. Ha ben görüyorum tam karşıdalar.
Heh gördü altta, güneşin altında.
Tam da güneşin altına geçtiler.
Bence kameraya da çekemem bu güneşi.
Vallahi abi kör etti beni.
Bak şöyle geçtiler şuradalar.
Açıldı mı gördün mü Vedo?
Mehmet abi güzel yerde.
Şuradalar.
Yapma lan yapma lan yapma. Çamaşırdan abi. Abi çamaşır.